Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir önceki serisini çektiğimiz FIFA Online 4'te sonbahar kutusu, sonbahar oyuncu kutusu açılımını yapacağız. Arkadaşlar daha yeni atmıştım videoyu. Arnold çıkmıştı biliyorsunuz, 70 milyon BP değerinde bir oyuncuydu. Şimdi bunun ikincisini çekeceğiz. Yani yıldız jetonu ne kadar kolay birikiyor buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yıldız jetonu ile ikinci kez ücretsiz şekilde o kutuyu alacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen video işinize yaradıysa like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diyelim ve videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle daha önceki videoyu izlememiş arkadaşlar için şöyle tarif edeyim. Buradan mağazaya giriyorsunuz arkadaşlar. Paketlere geliyorsunuz. Pardon, sarf edilebilirlere geliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada sonbahar oyuncu kutusu var gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar. Normalde 1000 FC değerinde bir kutu arkadaşlar. Yani ücretli bir şekilde alabiliyorsunuz ama burada arkadaşlar yıldız jetonu kullan şeyi var gördüğünüz gibi. Bunu 1000 yapıyorsunuz gelip buradan arkadaşlar. Ve ala basıyorsunuz. İçinden de çok iyi oyuncular çıkabiliyor. Bugün sizle birlikte açacağım. Umarım hani 85 üstünde bir şey gelse bile oyuncunun iyi geleceğini düşünüyorum. Yani bir de stopere ihtiyacım var. İnşallah stoper gelir diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar. Ala basalım şöyle. Aldık. Şimdi arkadaşlar öğelere gidiyoruz. Ve buradan sonbahar oyuncu kutusunu ala tıklıyoruz. Kullana basıyoruz arkadaşlar buradan gelip. Evet, gördüğünüz gibi çok iyi oyuncular var şurada. Şunlardan birisi gelebiliyor arkadaşlar. Bakalım hangisi gelecek. Yani bence bir 80 üstü bir şey gelse arkadaşlar yeterli. Ama yani 80 üstü değil, 85 üstü aslında hani. Çünkü National Hero gelmezse 80 üstü para etmez. 85 üstü gelse yeter arkadaşlar. Aça basalım. Bakalım ne geliyor. Oo, 93 üstü geldi arkadaşlar. Ya Club Hero gelecek ya da National Hero gelecek. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Arnold gelmiş bir öncekinde. Bu sefer daha da iyi bir şey bekliyorum. Kullana basalım umarım. Şöyle güzel para eden ya da işimize yarayacak bir oyuncu çıkar. Evet, koşuyor. 7 numara. Rakitic galiba. Aynen, Ivan Rakitic geldi. 94'lü ve 57 milyon değeri var arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir oyuncu geldi. Yani mükemmel. Şuradan oyuncu kaydetmeye basalım. Şöyle inceleyelim bir. 90 hızı var, 93 şutu var, 97 pası, 94 top sürmesi. Gerçekten çok iyi bir oyuncu geldi arkadaşlar. Hatta 72 milyonları da görmüş, değeri şu anda 57 milyon arkadaşlar. Bunu büyük ihtimal takımda değerlendireceğim arkadaşlar. Ona bir sonraki videolarda bakarız.
Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce şu yıldız jetonunu biriktirmeyi nasıl yapabiliriz diye soran arkadaşlar olmuş. Onu da göstereyim unutmadan. Arkadaşlar hedeflere tıklıyoruz buradan. Görevlere geliyoruz. Görevlerde gördüğünüz gibi şuradan günde 50 tane toplayabilirsiniz. İşte bir maç yap, iki maç yap ya da bir maç kazan falan diye etkinlikler var arkadaşlar. Eğer zamanınız yoksa teknik direktör modunda kendisi oynayabiliyor arkadaşlar. Oradan yapabilirsiniz. En fazla kazanacağınız yeri de şöyle göstereyim. Liglere giriyorsunuz arkadaşlar. Mesela 1v1'de bu ligden düşseniz bile 35 tane alıyorsunuz. Eğer mesela 11 puan alırsanız 70 jeton alıyorsunuz. Yükselirseniz 15 puan alırsanız da 80 jeton alıyorsunuz. Aynı zamanda sadece bu ligde geçerli değil. Mesela 2v2'de de aynı şekilde yükseldiğinizden 80 alıyorsunuz. Bütün şeylerden arkadaşlar teknik direktörde de aynı şekilde yıldız jetonu toplayabiliyorsunuz. Bütün liglerden bu yıldız jetonlarını toplayabilirsiniz. Böylece kolay bir şekilde 1000 jeton biriktirebilirsiniz. Yani ben yakın bir zamanda atmıştım. Bir hafta olmuyor bile yıldız jetonu açma videosunu. Ve şimdi ikincisini atıyorum ve ikisinde de harika oyuncular geldi. Birinde Rakitic, birinde Arnold geldi gördünüz. İkisinde de yüksek değerli oyuncular geldi arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Video işinize yaradıysa like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve hala kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.